Evet, yani Cumhurbaşkanımızın aslında bir kamusal olarak bir rahatsızlığa dikkat çektiği ortada. Yani neticede İslam'ı ya da dindarlığı kimler temsil ediyor ve hangi görüşlerle temsil ediyorlar? Meselenin gelip dayandığı yer burası. Ama isterseniz ben tartışmayı yani iki düzlemde ele almaktan yanayım. Bunlardan bir tanesi aslında çok eski bir soru. Bizim modernleşme tarihimiz boyunca sorduğumuz bir soru. Yani modern dünyada İslam nasıl yaşanır, nasıl temsil edilir sorusudur. İkincisi de, ikinci boyutu da bence e, Türkiye'deki dini yaşamın düzeni nasıl olmalıdır? Yani devletle sivil toplum arasındaki ilişki nasıl olmalıdır? Devletin bir dini misyonu olur mu, olmaz mı? Sivil toplum bu işin neresindedir? Dini cemaatler, gruplar ne durumdadır? Ö- özellikle de bu FETÖ hadisesinden sonra e, dini cemaatler e, siyasette yer, nasıl yer alırlar? Alırlar mı? Aslında iki tane temel meselemiz var. Şimdi modern dünyada İslam'ın nasıl yaşanacağı konusu e, üzerine çok yazılmış şey var aslında. Neticede e, İslam'ın temel prensipleri değişmez. Cumhurbaşkanımız da zaten e, bu dinde reform şeklinde algılanmasına karşı çıkarak bu, bu kimsenin haddi değildir e, diyerek konumunu netleştirdi. Yani bir siyaset adamının da aslında konumu değildir. E, çünkü bu mesele eğer içtihat olarak göreceksek, yani e, İslam'ın nasıl yorumlanması, bu çağda nasıl yorumlanması gerektiği meselesi bir içtihatsa bunun uzmanları var, din alimleri var. Bunların, onların yapması gereken bir husustur. Şimdi genel olarak baktığımızda aslında Müslüman dünyada İslam'ın nasıl yorumlanacağı ve bu çağda nasıl yaşanacağı konusu birçok tartışmanın konusu. Bir yönden baktığınızda modernist yaklaşımlarla aslında temel e, duyguların önemli olduğunu, İslam'ın söylemiş olduğu ahlaki öğretilerin önemli olduğunu söyleyip e, modern dünyaya uyumlu hale getirmek isteyenler var. Ama öbür taraftan da hayır, gelenekte nasılsa öyle yaşayalım diyenler var. Gelenekselciler var. Tabii bu o zaman ne oluyor? Fıkıh literatürü çağına göre yorumlanan fıkıh yorumlar İslam'ın temel değişmez hükümleriymiş gibi, yani sanki nasmış gibi e, ortaya koyuluyor. Dolayısıyla da e, işte yok kadını dövmek, efendim e, erken yaşta evlilik, işte asansörde halvet vesaire gibi bir takım böyle yorumlar ve tartışmalar ortaya çıkıyor. Tabii bunun ortaya çıkarmış olduğu şey nedir? E, sanki Müslümanlar dindar bir yaşamı yaşamak için hayattan yalıtmaları gerekiyor kendilerini ve özellikle de kadınlar. Şimdi ben Cumhurbaşkanımızın e, Dünya Kadınlar Günü'nde bunu gündeme getirmiş olmasını çok anlamlı buluyorum. Çünkü meselenin hep böyle gelip nirengi noktası kadın konusuna e, dayanıyor. Dolayısıyla ben ilk anlamda şunu görüyorum. E, gelenekselci bir fıkıh anlayışı, hatta hatta selefi harici diyebileceğimiz sadece zahirine bakarak Dinin yorumlanamayacağını, hele hele böyle bir çağda dindar bir hayat yaşanamayacağını işaret etmiş oldu. Bunun şöyle önemli olduğunu düşünüyorum. E, din sadece kendisini dindar olarak gören bazı e, dini grupların, tarikatların, cemaatlerin meselesi değil. Bu bütün bir Türkiye'nin ve bütün Müslümanların meselesi. O halde bunun e, hayata kapanmaması lazım. Yani gelenekselci pratiklerle hayattan kopmaması lazım. Aksi takdirde ne olur? Gençler, kadınlar, orta sınıflar dinden uzaklaşır. Yani bu bir tür aşırı bir sekülerleşme de üretir. Bu yönüyle baktığımızda modern dünyada İslam'ın içtihatla devam etmesi gerektiğini ama bunun tabii ki bir e, uzmanlar olarak muteber alimlerin, ilim sahibi alimlerin yapacağı yorumlarla e, ilerleyeceğini söylemiş oldu Cumhurbaşkanımız. Bence ikinci konu bu e, İslami yorumların nasıl e, toplumsal hayatta nasıl yer bulduğu ve devletle olan ilişkisi. Şimdi Cumhurbaşkanımızın zihninde bence FETÖ'den sonra şu konu net. Tamam, dini gruplar, cemaatler siyasete etki edebilirler. Bir lobi grubu gibi, bir nüfuz grubu gibi ama devlet içerisinde yapılanarak e, devletin menfaatlerinin önüne geçen, Türkiye'nin menfaatlerinin önüne geçen bir konumda olamazlar. İkincisi, milli ve yerli olmak durumundalar. Yani Türkiye'nin menfaatlerini öncelemek durumundalar. Bir dışarı operasyonun unsuru olamazlar. Biz FETÖ'nün ılımlı İslam, modern İslam, hoşgörülü İslam adı altında nasıl bir Amerikan aparatına döndüğünü gördük. Aynı şey Suud'un Vahhabiliği üzerinden olabilir. Aynı şey DAEŞ türü harici Selefi aşırılıklı olabilir. Aynı şey İran'ın Şiiciliği üzerinden olabilir. Ya da çok daha böyle gelenekselci, İslam'ı hayata kapatan, insanlara bir nevi kapatan bir yorum da olabilir. Bunları reddederek e, aslında günümüze uygun bir İslam anlayışına Müslümanların sahip olması gerektiğini e, kendisinin hani dindar nesil vurgusundan da biliyoruz. Oldukça dindar birisi ve hani böyle bir İslam anlayışının değerli olduğunu söyledi. Şimdi bütün bu tartışma buradayken e, birileri bunu sanki hani Cumhurbaşkanı'nın işte dinde reform aradığı ya da bir tür yirmi sekiz Şubat vari devletin bir yere yönlenerek dini gruplara bir hamle yapması gerektiği şeklinde yorumladılar. Ben açıkçası böyle okumuyorum. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın yani kendisi İslami bir geçmişi var, İslamcı bir geçmişi var. Yani genel olarak baktığımızda ehli sünnetin prensiplerine uygun bir yaşamı var. Dolayısıyla onun böyle bir ne reform gündemi olabilir ne de yirmi sekiz Şubat'tan acı çekmiş, sıkıntı görmüş, hapis yatmış birisi olarak yirmi sekiz, devletin yirmi sekiz Şubat vari bir yere gitmesini, bir takım ulusalcı hedefler çerçevesinde dini gruplara baskı yapmasını isteyebilir. Bence yapmaya çalıştığı şey bu toplumdaki e, bir şekilde son zamanda çok fazla gündeme gelen dar yorumlara, katı yorumları silkeleyerek e, siyasetle olan din ve siyaset ilişkisini de yeni bir e, soluk getirmeye çalıştı.